Bu videodaki konumuz Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın son zamanlarda gittikçe artan ve halk arasında Erdoğan hasta mı, yaşlandı mı, yoksa iletişim ekibinin hatası mı tarzında soruların, spekülasyonların artmasına neden olan açıklamaları ve ilginç davranışları. Yangın ve sellerde vatandaşın kafasına çay atılmasından hayrete düşüren ilginç açıklamalara, konuşmalardaki alakasız çıkışlardan unutkanlığa, sağlık durumuna yönelik tartışmalar giderek artarken Erdoğan'ın izleyenleri hayrete düşüren, kısa zamanda birbirine zıt açıklamaları ve adeta vatandaşların bu kadar da olmaz demesine sebep olan davranışları giderek artmaya başladı. İlk görüntü birkaç gün öncesine ait. Canlı yayına konuk olan Cumhurbaşkanı Erdoğan, Varlık Fonu'ndan bahsederken bizzat kendisinin Varlık Fonu Başkanı olduğunu unutarak Varlık Fonu Başkanı'nı görüşmeye çağırdığını söylüyor.
Varlık Fonu'nun resmen başkanı benim. Aldığımız kararları bundan sonraki süreçte de devam ettiriyoruz. Yani burada fevkalade bir durum yok. Ve ben gerek Varlık Fonu Başkanımı davet ettiğim gibi Yatırım Destek Fonu Başkanımı da davet etmiştim.
Sıradaki görüntü yine birkaç gün öncesine ait. Katıldığı canlı yayında Afgan kaçaklarla ilgili açıklama yapan Erdoğan, sadece 3 gün sonra yine canlı yayında tam tersi bir açıklama yapıyor.
Ülkemizde sosyal medyada birilerinin abarttığı şekilde sınırlarımızdan düzensiz göç akını, bu da söz konusu değil.
Türkiye olarak İran üzerinden gerçekleşen ve giderek yoğunlaşan bir Afgan göçmen dalgasıyla karşı karşıyayız.
Sıradaki görüntü Marmaris'ten. Yangınlar devam ederken Erdoğan'ın 13 özel uçağına kaynak ayrılmasına rağmen yangın söndürme uçakları konusunda yetersizlik büyük tepki toplamışken yangın bölgesine giden Erdoğan otobüsün üzerinden vatandaşlara çay atmaya devam ediyor.
Saygıdeğer hemşehrilerimiz, Cumhurbaşkanımız sizlere buradan çay ikram ediyor.
Sıradaki görüntü Rize'den. Rize'de bir ay önceki sel felaketinin ardından bölgeye giden Erdoğan yine otobüsün üzerinden vatandaşlara çay atmaya devam ediyor.
Afetin olduğu ilk gün itibariyle devletimiz tüm gücüyle Rize'de hemşehrilerimizin yanında olmuştur ve olmaya devam edecektir.
Sıradaki görüntü yine orman yangınlarının en şiddetli olduğu günlerden. Türk Hava Kurumu'na ait yangın söndürme uçaklarının neden kullanılmadığı ya da kullanılamadığına yönelik tartışmalar sürerken açıklama yapan Erdoğan, Türk Hava Kurumu'nun elinde yangın söndürme uçağı olmadığını açıkladı. Oysaki Eylül 2019 tarihinde İstanbul'da gerçekleşen Teknofest'te Türk Hava Kurumu'nun yangın söndürme uçakları adeta şov yapmıştı.
Öyle bunların anlattığı gibi değil. Yok bilmem işte Türk Hava Kurumu'nun uçakları varmış da niye göre söylüyorsun bunu? Türk Hava Kurumu'nun şu anda elinde buralarda rahatlıkla kullanılabilecek uçak falan yok.
Ve Türk Hava Kurumu çok önemli işlere imza atıyor. Onlarca, yüzlerce sortiyle müdahale ediyorlar. Evet, şaka bir yana işte İşaretli alana 5,5 ton suyu saatte 200 kilometre hızla bırakıyor.
Sıradaki görüntü birkaç ay öncesine ait. Cumhurbaşkanı Erdoğan'a yaklaşan bir vatandaş, ekonomik olarak çok zor durumda olduklarını belirtirken, aniden yanıt veren Erdoğan, vatandaşa abarttığını söylüyor ve ardından yine çay atarak keyif çayını içmesini söylüyor.
İşsiziz, evimize ekmek götüremiyoruz.
Çok çok abartı bak.
Ciddi bir mağduriyetimiz var. Küçük esnafımız Malatya'da sizden müjdeler bekliyor.
Ne müjdesi? Her müjdeyi verdik zaten.
50 bin.
Keyif çayı. Bu çayı iç.
Sıradaki görüntü birkaç gün öncesine ait olan canlı yayından. Katıldığı canlı yayında Afganistan konusuna değinen Erdoğan, diplomasinin gereği olarak Taliban lideriyle bizzat görüşebileceğini belirtiyor. Burada en dikkat çekilmesi gereken nokta, Taliban lideriyle bile görüşülebiliyorsa, yıllardır bitmeyen, tehlikeli bir boyuta ulaşan Suriyeli sığınmacılar konusunda Suriye Devlet Başkanı Esad ile neden görüşülemediği.
Hatta belki ben bile onların lideri durumunda olacak olanı kabul etme durumum olabilir. Niye? Çünkü bizim bu tür şeylerde eğer üst düzeyde bunları kontrol altına alamazsak, bunlar kontrol altına alınamadığı takdirde bu defa Afganistan'daki barışı, Afganistan'daki sulhü sağlamamız da mümkün olmaz. Diplomasi dediğiniz nedir? Diplomasi dediğiniz budur.
Sıradaki görüntü birkaç ay öncesine ait olan canlı yayından. Katıldığı canlı yayında konuklardan birinin Erdoğan'a aniden hayvan hakları ile ilgili çıkması beklenen yasayı sorunca Erdoğan ilginç bir çıkış yaparak senin kaç hayvanın var dedikten ve aldığı yanıttan sonra gülerek enteresan bir şekilde sen mi öldürdün diyor.
Hayvan hakları ile ilgili bir yasa çıkacaktı efendim. Yani bu yasayla ilgili AK Parti'nin çalışması var.
Sende kaç tane hayvan var?
Şimdi geçen haftaya kadar iki taneydi.
Allah'ın gücü yoktur. Ha?
Geçen haftaya kadar iki taneydi. Şimdi bir tane.
Öldürdün mü?
Ben öldürmedim efendim. Yani. <laughs>
Sıradaki görüntü yine çok yakın bir zamandan. Nüfusun %10'una yaklaşan ve çok ciddi toplumsal olayların tetiklenmesine neden olan bir Suriyeliler sorunu varken, ülke ekonomisinin çok kötü olmasına ve milletin tahammülünün kalmamasına rağmen Erdoğan açıklamasında yine yeni göç dalgalarına yeşil ışık yakıyor.
Yakın coğrafyamızda bir süredir yaşanan istikrarsızlıklar Anadolu'ya yeni bir göç dalgası başlatmıştır. Biz sadece kendimizi düşünerek kapımıza gelenlere sırtımızı dönecek cibilliyette, karakterde bir toplumda değiliz. Sınırlarımızdan kaçak giriş yapan kişiler de mevcut.